Selcoin ve Cihat Çiçek, iki büyük üstad, iki farklı piyasa bakış açısı. Selcoin daha çok hızlı ve taktiksel hamlelerin, anlık piyasa hareketlerinin ve özellikle kripto dünyasının nabzını tutuyor. Kendisi piyasa zamanlamasını doğru yakalamak isteyenler için adeta bir kılavuz. Diğer yandan Cihat Çiçek daha temelci ve vizyoner bir yaklaşımla küresel ekonomiyi ve uzun vadeli yatırım stratejilerini öne çıkarıyor. Onun bakış açısı sabırlı ve sağlam adımlar atmak isteyenler için vazgeçilmez. Aslında burada kazanan tek bir kişi değil, tamamen sizin yatırım stratejiniz. Kısa vadeli heyecan mı arıyorsunuz yoksa uzun soluklu birikim mi? Ben de bu videoda en doğru yatırım yolunun aslında her iki uzmanın da güçlü yönlerini birleştirmekten geçtiğini savunuyorum. Zaten ben de kendi yolculuğumda her iki değerli ismin de analizlerini harmanlamayı tercih ediyorum. Selçuk Ergin'in nokta atış tahminleri ve Cihat Dede'nin günaydın ile hayata bağlayan videoları benim size iki önemli yatırım tavsiyemdir. Hoşça kalın.